Atakum ilçesinde görevlilerin bir araç içinde şüpheli hal ve hareketler sergilediği tespit edilen kişilerin yakalanması için polis ekipleri operasyonun düğmesine bastı. Motosikletli Yunus polislerinin üst üste yapmış oldukları dur anonslarına uymayan sürücü önce yaya kaldırımına çıktı. Sonra park halindeki araçlara çarpan sürücü otomobili terk ederek kaçmaya başladı. Araç sürücüsü yirmi altı yaşındaki E G'nin yakalanması için çevrede yapılan araştırmalarda şüphelinin bir binaya girdiği tespit edildi. Binada yapılan çok yönlü aramalarda şüphelinin asansör dairesine saklandığı ortaya çıktı. Şüpheli asansör dairesinin kapısını arkadan kilitleyerek ısrarla açmadı. Bunun üzerine polis ekiplerince kapı kırılarak şüpheli yakalandı ve gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelinin detaylı sorgulamasında hırsızlık ve hükümlü veya tutuklunun kaçması suçlarından yirmi üç yıl yedi ay kesinleşmiş hapis cezasıyla arandığı tespit edildi. E G, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerin ardından cezaevine teslim edildi.